Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri askeri istihbaratına gönderilen mesajların Rus müttefiki Mali'ye ulaştığını itiraf etti. Yanlış alıcıya gönderilen Savunma Bakanlığı'na ait eşpostaları için soruşturma başlatıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından İngiltere Savunma Bakanlığı'ndan da gizli belge açıklaması geldi. Yapılan açıklamada, bakanlık yetkililerinin yanlışlıkla ülkeye ait gizli bilgileri içeren eşpostaları Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun nokta mil alan adı ile biten e-posta yerine Mali'ye ait nokta ml alan adıyla biten eşpostaya gönderdikleri belirtildi. Bakanlık, eşpostaların güvenliği veya teknik verileri tehlikeye atabilecek herhangi bir bilgi içermediğini ve olayla ilgili soruşturma başlatıldığını açıkladı. Savunma Bakanlığı tarafından daha sonra yapılan açıklamada ise yirmiden az rutin eşpostanın Mali'ye gönderildiği belirtildi. İngiltere'nin bu hatası öncesi geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri, milyonlarca askeri eşpostanın yanlışlıkla Mali'ye gönderildiğini açıklamıştı. Öte yandan, iki ülkeden de e-posta alan Mali, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Rusya-Afrika zirvesinde ücretsiz tahıl sevkiyatı sözü verdiği altı Afrika ülkesi arasında yer alıyor.